Hepinize selamlar dostlarım. Birazcık YouTube'u boşlamış olabilirim. Lütfen bana kızmayın. Tekrardan geri dönüş yapacağız. Ama hep bir bahane diyorsunuz içinizden, bunu anlayabiliyorum ama sınav haftam geldi. Bu yüzden birazcık boşlamış durumdayım. Ama shorts videolarıyla zaten bu açığı kapatmaya çalışıyorum. Zaten bunların hepsinin telafisi olacaktır. Yazın bomba gibi gireceğiz piyasaya. Güzel staking işlemleri, sonrasında güzel yatırımlar, potansiyeli yüksek kripto paraları bulmaya yazın devam edeceğiz. Sadece Temmuz ayını sabırla bekleyin. Stüdyoyu da yeniliyorum. Size daha güzel açılardan artık içerik çıkartacağım ve canlı yayınlarla bunu destekleyeceğim. Zaten birçok platformda bu çalışmama yönelik içerikler üretiyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da hepiniz hoş geldiniz diyorum. Burada potansiyeli yüksek kripto para birimlerini araştırıyoruz. Çeşitli riskler karşısında temkinli davranmak için adımlar atıyoruz ve çeşitli fırsatlardan da erkenden haberiniz oluyor. Bunun için ne olması gerekiyor? Tabii ki de bana abone olmanız gerekiyor ve bildirim zilini açtığınız zaman da bu tarz fırsatlardan en erken sizler haberdar olmuş oluyorsunuz. Samimi bir giriş yaptım. İlerliyoruz galiba artık daha güzel içerikler çıkartmak için. Bugünkü konumuz, çok fazla konuştum yine, hemen değinelim. Bugünkü konumuz Terra Luna olayı ve 2.0 konusuna birazcık değineceğim. İnsanların kafası çok karışmış durumda. 2.0'a yatırım yapmalı mıyız yoksa yapmamalıyız ya da eski Terra Klasik ne olacak? Bunun için insanların kafasında çok fazla soru işareti var. Bu videoda bu soruların hepsinin cevabını vereceğiz. Peki ben bu durumda ne yaptım? Bunun hakkında birazcık konuşacağız. O yüzden hemen başlayalım. Ha bu arada şuradan çıkan Instagram adresimden bana istediğiniz soruları 7/24 sorabilirsiniz. Problem yok. Hepsini cevaplıyorum. Evet dostlarım, Luna Terra olayı insanlarda bayağı büyük bir korkuya, paniğe sebep olmuştu. Şiddetli bir çöküşte insanlar kripto paralardan çok fazla çekinmeye başladı ve bunu yatırım olarak artık görmüyorlar da bir dolandırıcılık olarak görüyor. Kesinlikle çok yanlış bir düşüncedir bu. Lütfen kendinizi bu piyasadan çekmenizi önermem. Zararına panik satışlarını yapmanızı önermiyorum dostlarım. Konuya değinecek olursak arkadaşlar, Terra 2.0 gelmiş durumda. Ve neler olacak? Sistem benzer ama bir takım değişiklikler var. Bunlara değineceğiz birazcık. Şöyle, Terra isim değişikliğine de gitti. Luna C ve UST-C olarak piyasaya çıkacak tekrardan. Öncesinde şöyle bir söylenti vardı. Stable coin'i olmayacak şekilde piyasaya çıkacağı söylenmişti. Birkaç haber okudum ve araştırma yaptım. Bu sefer de USTC olarak piyasada olacağını söylediler. Ve insanlara airdrop yoluyla Luna, yeni Luna'yı yani Luna 2.0'ı dağıtacaklarını söylediler. Birazdan zaten ekranımda şu an var. Ben daha vermedim. Luna eski klasik Luna'yı göstereceğim. Bir de Terra yeni Luna'yı göstereceğim. Peki ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar, Luna, yeni Luna'da 20 dolardan piyasaya girip sonrasında 6 dolarlara kadar düşüşünü gerçekleştirdi. Her zaman temkinli davranmakta fayda var dostlarım. Ama çok büyük borsalarda Terra Classic ve Terra yeni Terra'nın da fazla fazla barındığını söyleyebilirim. İnsanlar, büyük balinalar, şöyle söyleyeyim sizlere, ellerinde Luna tutmaya devam etmekteler. Yani insanların Luna'dan hala daha bir beklentisi var. Ben de bu haberlere dayalı, bu bilgilere dayanarak birkaç cüzi miktarda eski klasik Luna'dan alım yapmıştım. Önünde 4.0 varken bir alım yaptım. Bir de 3.0 varken 1 seviyelerindeyken, yani tam 1 değil de 1 seviyelerindeyken alım yaptım ve böylece tutuyorum hesabımda. Şu anda Binance'da Terra Classic değil ama yeni Terra gelince zaten airdrop yoluyla bunları yollayacaklarını söylediler. Şöyle bir olay da var. Bu benim kafama çok takıldı. Sizlere bunu açıklayacağım. Sonrasında yeni Terra'yı ve eski Terra'yı gösterip biraz daha sohbet edip videoyu sonlandıracağız. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirim zillerini açmayı unutmayınız diyoruz. Dağıtımlar 7 Mayıs çöküşünden önce elinde Luna tutanlardan %30'luk bir Luna, eğer USD tutanlardan ise %10'luk Luna airdrop'u atılacağı söylendi. Çöküşten sonra Luna elinde tutan insanlar içinde şöyle bir plan var. Luna tutanlara %10'luk gönderecekler. USD tutanlara ise %15'lik bir gönderim sağlanacak. Bunun nedenini bilmiyorum ama böyle bir söylenti de var. Çok fazla bir değinmedim buna çünkü başım bayağı bir kalabalık. O yüzden tam anlamıyla piyasaya gelişmelere, haberlere kendimi veremiyorum. Bu yüzden de böyle bir sıkıntımız var ama bu sıkıntı geçecektir inşallah. Şöyle söyleyebilirim ki dostlarım, olay tamamen bundan ibaret. Arada bir kaydı kontrol ediyorum, sesi kontrol ediyorum. O yüzden gözüm kayıyor. Kusura bakmayınız. Yeni Terra şu anda KuCoin, FTX, Bittrex gibi borsalarda listelendi. Ama henüz daha Binance'da listelenmedi. 31 Mayıs'ta Binance'da listeleniyor arkadaşlar. İçiniz rahat olabilir. Bu yüzden paniğe girmenize gerek yok. Lunalarınız zaten sizlere tekrardan verilecek. Büyük zararı olan insanlar var. Bunu da anlıyorum. Çok kayıp yaşayan insanlar var. Bunun için psikolojisi bozulan insanlar da var. Bunu risk olarak sizlere söylüyorum ama bu kendini toparlayacaktır ve Luna da kendini toparlayacaktır ama bu yakın zamanda mümkün değil. Bunu da sizlere açıklamak isterim dostlarım. İnsanların kafasında birçok soru işareti var ve Lunalarınızı elinizde tutmaya devam ediniz. Kesinlikle panik satışı, korku içerisinde bu piyasadan çekilmenizi önermem. Zaten Luna manipülasyonunda çok fazla para çıktı piyasadan. Bu yüzden bu çöküşü etki olmuş olabilir o para çıkışı da. Bu şekilde anlatacaklarım bu kadardı. DeFiChain'de hala devam etmekte, güzel bir şekilde tutunuyor, fiyatını koruyor. Yani manipülasyondan ve Bitcoin'in düşüşünden etkilenmiş olabilir. Çünkü Bitcoin'in üzerine inşa edilmiş bir kripto para birimi.
Ve Bitcoin'in merkeziyetsizliğini ve Bitcoin'in de güvenilirliğini esas alarak bu amaca göre ilerlemekte ve çeşitli manipülasyonlara, çöküşlere gerçekten en sağlam dayanan kripto para birimi DefiChain. Bunu da aklınızda bulundurun. Bunu da sizlere bildirmek istedim. Şimdi eski Terra'ya ve yeni Terra'ya <laughs> biraz bakalım, sonrasında videomuzu sonlandıracağız. Evet, gördüğünüz gibi eski Terra'mız karşımızda. Gördüğünüz gibi ben sizlere önünde 4.0 varken alım işlemi gerçekleştirmiştim demiştim. Sonra 3.0'a gelirken de bir kademeli olarak bir alım işlemi gerçekleştirdim. Şu anda elimde tutmaktayım. Ve Luna CO ve USDC olarak piyasaya çıkacak Luna'nı şu anda gördüğünüz gibi bu 2810. sırada Binance'a gelince zaten bu sıralama yükselecektir. Çünkü bir hacim girişi olacağından kaynaklı bir yükseliş yaşayacaktır yukarı yönlü. Gördüğünüz gibi Kraken, Huobi, KuCoin, Gate.io gibi MXC büyük borsalarda listelendi şu ana kadar. Binance'da da yakın zamanda listelenecektir. Terra, yeni Terra, Terra 2.0. Anlatacaklarım bu kadardı. Fazla uzatmak istemiyorum. İnsanların kafasındaki sorulara birazcık yanıt vermiş olabilirim. Şunu da söyleyebilirim ki Luna almalı mıyız, almamalı mıyız? Bu sorunun cevabını sizlerle beraber yorumlarda olacağım. Sizlere cevap vermiş olacağım arkadaşlar. Sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Ben diyor Luna konusunda şunu söylüyorum. Kendi şahsi yorumum. Temkinli olmakta fayda var. Sadece bunu söylüyorum. Kademeli olarak alım yapabilirsiniz ya da hiçbir şekilde yatırım yapmayabilirsiniz. Bunun da kararını size bırakıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinize bol bol kazançlar. Beni takipte kalın. Bomba gibi Temmuz ayında piyasaya gireceğiz. Yeni stüdyoda çok güzel şeyler olacak. Eklemek istediğim bazı şeyler var mı? Şu an bir onu düşündüm. Herhangi bir şey yok sanırım. Anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinize bol bol kazançlar. Görüşürüz.